Hafız'ın kitabı fal kitabı olarak da kullanılıyor. Ben şimdi nasıl fala niyet ediliyor onu anlatmaya çalışayım. Şimdi Hafız'ın şiir kitabını alıyorsunuz. Mezarının başına gidiyorsunuz ve Hafız'ın bir şiirini okuyup fala niyet ediyorsunuz. Ey Hafızı Şirazi bermane zer endazi men talibi yekfalem tu kaşifi herrazi. Türkçesi de ey Hafız, e, biliyorum sen bana bakıyorsun. Ben senin e, sırlarına talibim gibi bir anlamı vardı. Kitabı açıyorsunuz, sağında ya da solundaki herhangi bir yeri fal olarak kabul edip ona göre tabir ediyorsunuz. Öyle bir inanış var. Tamam. Şimdi Hafız'ın kitabını aldık. Emanet bulmuş Marziyecim birisinden. Bakalım açla. Tefeül.
تفأل.
Tefeül. Heh. Tefeül yapacağız. Şimdi kabrin başına gideceğiz. Ee, besmele çekip bir Fatiha, üç İhlas okuyup niyetimizi yaptıktan sonra açacakmışız.
اسم one two تفأل حافظ.
Açıyorum.
Uh, give me.
Açtım.
Mm. I read.
Yeah.
خستگان را چو طلب باشد و قوت نبود، گر تو بیدار کنی شرط مروت نبود. ما جفا از تو ندیدیم و تو خود نپسندی، آنچه در آنچه در مدحت ارباب طریقت نبود. خیره آن دیده که آبش نبرد گریه عشق، تیره آن دل که در در او شمع محبت نبود. دولت از مرغ همایون طلب سایه او، زان که با زاغ زغن شهپر دولت نبود. گر مدد خواستم از پیر مغان عیب مکن، شیخ ما گفت که در صومعه همت نبود. چون طهارت نبود کعبه و بتخانه یکیست، نبود خیر در آن خانه که عصمت نبود. حافظ علم و ادب و ره حافظ علم و ادب از در وز که در مجلس شاه مجلس ثنا، هر که را هر که را نیست ادب لایق صحبت نبود.
Birisi sizden yardım istediyse ve siz ona yardım edecek kadar güçlüydünüz ama korkaklığınız nedeniyle ona yardım etmeyi reddettiyseniz, bu davranış sizin yolunuzdaki insanların gözünde uygunsuzdur. Aşkı yanan mumun sıcaklığıyla anlamayan, mumun ağlamasına rağmen kendini bulamayan, acımanın meydan okumasını kabul etmelidir. O halde başkalarına iyilik yapın ve saf olun.